Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Çikolatalı Çilekler TV'ye. Ben Çikolatalı Çilekler TV'den Bisküvit. Bugün sizlerle birlikte minişler markette çekiyoruz. İyi seyirler. Yok kimse gelmeyecek mi ya? 2 saattir bekliyorum burada. Ver bilgisayara bakayım. 1-2 saat sonra. Alışveriş yapmalıyım. Ay. Ne isterdiniz? Ben bir poşet alabilir miyim? Alın alın. <laughs> Hemen başlayın siz şeyinize. Peki. Zaten pek bir şey almayacağım şu küçük şeylerden. İlk kızıma bir tane oyuncak alacağım. Yüzden merdiven gerek. Şu oyuncağı alabilirim. Kızıma şu ponileri alabilirim. Bir iki tane alacağım. Bir tane alayım ya. Pembe istemişti kızım. Zaten indirimdeymiş. Bir kuruş. Bayağı azalmış. Ya benim telefon bir tane düzeltilemiyor ya. <laughs> Vallahi iptal edeceğim. Şuradan telefon aldım zaten. Şuradan telefondan. Bari o kanalı iptal et. İptal et. Telefonu düzeltme. Ben aldım bir tane daha. Gerçi böyle yapmamam lazım telefonu. Çünkü zaten öyle kırılmıştı bu da. Onu da burada kırmak istemem. Hayır, ben bunları alayım. Bunların parasını şey yapabilir misin? Tabii ki, tabii ki. <laughs> Dıt. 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 Toplam bir mini kuruş. Bir mini kuruş değil mi? Ay, bir mini kuruş nereden çıktı? 3 mini kuruş. Aa, teşekkür. Bunlar da 1 liraymış hepsi. Oh be. İsterseniz kameranın dibine girmeyin. Peki. Verin artık. Alın. Ben size 10 kuruş vereyim. Ana! Sen de ne iyi çıktın ya.
Bir toplayayım. Sen 10 lira verdin, ben 3 lira verdim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lira. Ay, 13 lira verdim de 10 oldu. 13 lira koyunca 10 mu oluyor arkadaşlar? Bu biraz garip biri. Evet efendim. Bay bay. Beni bir daha görecek misiniz, görmeyecek misiniz? Ben bilmiyorum. Neyse, garip garip konuşmayayım ben de. Poşeti getirin. Bitince işiniz tamam. Alın efendim. Baba. Size de baba arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bay bay. Video bitmiyor canım. Sen gidiyorsun. He, tamam. Oh, çok garip bir müşteriydi. Acaba şimdi kim gelecek? Hadi gel kanka. Geldim kanka. Biz ne kadar düşüyoruz. Aynen ya, çok düşüyoruz. Ne istemiştiniz? Biz mi? Biz üst kattan bir şey alacağız. Sen üst kattan alacaksan ben alt kattan alacağım. Peki. Biz şunu alalım ve ilk alt kattan başlayalım en iyisi. Benim de bir şeyler alacağım çünkü. Annem şampuan istedi benim 2 tane. Bir tanesi de senin annen de istedi diye koyuyorum. Ha, evet, benim annem de istedi. Doğru diyorsun. Bilgisayar alsak mı kanka? Alalım bence. Kaç lira bilgisayar? Bekleyin. 15 liraymış. Peki onu da alalım. Hadi üst kata çıkalım artık. Beni bekle kanka. Hadi. Ne alalım? Şu koltuklardan mı alsak acaba? Bayağı da sürü gibi var ya. Şuna bak. Aa, şu yanlı koltuk ama minnacık ya. Bu yanlı koltuk çok değişik bir koltuk. Baksana şuna. Neyse bunu koyalım biz. Gel bir tane şundan alalım. Ay neredeyim ben? Heh, buradaymışım. Kendini mi kaybettin ya? Şu koltuklardan alalım mı? Valla bence alalım şu ikisini.
Ben şu yeşil, sen de kırmızı. Tamam gel. Ben koltukları taşırım, sen sepeti getir. Bekle, ben kardeşime bir pony alacağım. Mor olsun. Ay. Biz bunları. Bekle kanka, ben de varım burada. Koskoca şeyleri taşıyorum. Peki. Gel bir koltuğu alalım. Şunu da şöyle çekelim. Bu koltuğun lirası. Bayağı da rahatmış hakikaten de. 15 lira. Bununki o da 15 lira. O zaman 16, 17, 18, 19, 20 lira oluyor efendim. 20 lira mı oluyor peki? O zaman 20 lira verin, ben de size 10 lira vereceğim. 5 de sen çıkar. Ben size 10 vereyim. Alın. Ay. Gidebilirsiniz. Sepeti getiririz birazdan, merak etmeyin. Bayağı şeyler de satıldı, şunlara bak ya. Vallahi değişik, getirecekler mi acaba sepeti? Alın getirdik. Ben alırım efendim. Anam. Ya küçücük sehpa var. Niye ben burada çektim ki? Zaten şurada da öbür sehpa var. Baksanıza çektiğim yere ya. Bakın şuna. <laughs> Burayı saymasanız. Çünkü buradayız. Neyse. Anam çok yakınlaştı. Neyse. Ya biz de ben niye böyle gözüküyorum? Uzaklaş. Bu iyi. Gidebilirsiniz efendim. Biz geldik.
İlk defa ben aileyle geldim. Ne istemiştiniz? Şöyle ilk bir sepet alayım. Siz istediğinizi alın. Bu da bir garipmiş ya. Değil mi arkadaşlar? Anam bir netliyor bir netlemiyor kamera. Gözüme bakın. 100 saattir buna uğraşıyorum. Ne? Bu da birinci deneme ya. Neyse gelin çocuklar. Bize alışvermiş. Herkese de bunlardan mı diyorlar galiba? Uuu, ilaç var. Benim kızım hastaydı. Bir de 2 bardak alalım. 2 bardağım kırıldı çünkü çocuklar yüzünden. Çocuklarım çok yaramaz. Anlıyor musunuz? Bu arada yakında yüzümü göstereceğim. Valla. Hatta gösteririm. Yalnız birazdan gösteremem. Çünkü kamera arka modda. Ön moda geçemiyor. Bu yüzden. Hava karanlık değil. Hadi yukarıya çıkalım çocuklar. Annem uçarak geçti yalnız. Biz de deneyelim mi uçarak geçmeyi? Merdiven var ama uçarak geçelim bence. Baksana şu merdivene. Baksana şu merdivene. Ondan geçmeyelim. Biz uçarak geçelim en iyisi. Bence de arkadaşım. Ya arkadaşım deme bana. Ben senin kardeşin kardeşim. Ya çıkamıyoruz. Anam oyuncaklar düşüyor. Neyse biz merdivenden çıkalım. Ay çok yoruldum. Çok uzun bir merdivenmiş. Bu mu uzun? 3 basamaklı bir şey bu. Vallahi 3 basamaklı. Neresinden yoruldun anlamadım. Hadi gelin çocuklar. Aa çocuklar. Size pony alalım mı? Gelin sarı alalım. Ama biz sarıyı sevmiyoruz. Olsun sarı alalım. Size koltuk almalıyım ben. Neden? İstiyorum çünkü. Ben şunu alacağım. Sizin için. Bir de bu hepsini alacağım. Kaç lira acaba?
Özür dileriz arkadaşlar ama şunları toplamam lazım. Topladım. Şimdi kasaya gidiyoruz. Biz boşuna mı çıktık? Galiba evet. Neyse 3 basamaklı zaten. Üf ya. Nefesimi boşa harcamışım. Aa, uça uça geçtim. Aa! Üf be. Anam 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 anam. Ben bunlarla çıkacağım. İh ih ih. Buradayım. Ay şunları da takalım artık be. Falan yapma kamera. Anam. Hii, öldün mü? Kalkma şakası yapar mı? Yapma, sen çok kötü yapıyorsun. Dırırıv. Rıv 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 rıv. E ben tek başıma kaldım. Biz bunları almıştık. Dı dı dı. Ay, hepsinin lirası 30 kuruş. Siz bana kaç vereceksiniz? 20. Alın o zaman. Hadi gelin çıkıyoruz çocuklar. Aa! Her şeyimi sattım. Herkese merhabalar. Videomuzun sonu buydu. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz ben ne yapayım? Dislike da atabilirsiniz. Bir şey olmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın. Hepsine de dislike atmayın he. Biraz da like olsun. En az bir like olsun yani. Anladınız baba?